Merhaba. Bugün senin için özel bir kaynağı masaya yatırıyoruz. Celal Yıldız'ın Sivil Toplum Kuruluşlarında Bağış Kampanya Süreçlerinin Etkin Yönetimi başlıklı makalesi. Amacımız ne? STK'ların bağış kampanyalarını nasıl daha başarılı hale getirebileceğine dair temel bilgileri, önemli noktaları senin için damıtmak. Hadi bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Merhaba, bu gerçekten önemli bir konu seçimi çünkü yani sivil toplum kuruluşlarının ayakta kalması, hedeflerine ulaşması büyük ölçüde sağladıkları finansal kaynaklara bağlı. Makale de tam olarak bu süreçlerin daha sistematik, daha etkin yönetilmesi gerektiğini vurguluyor aslında.
Evet, ilk başta hemen göze çarpan şey stratejik planlama. Yani öyle paldır küldür değil de bir durup düşünmek gerekiyor, değil mi? Kaynakta da belirtildiği gibi işte ihtiyaç analizi yapmak, ölçülebilir hedefler koymak, sonra kurumun kendi kapasitesini, olası riskleri falan değerlendirmek şart. Hatta şey diyordu bir araştırmaya göre kampanya öncesi bu analizi yapan STK'ların hedeflerine ulaşma olasılığı %40 daha yüksekmiş. Peki bu planlamada özellikle neye dikkat etmeli sence?
Bence burada en ilginç noktalardan biri hedef kitle segmentasyonu, yani bağışçıları tanımak ve gruplamak. Kaynakta hani bağış davranışını etkileyen 8 mekanizmadan bahsediliyor. İşte farkındalık, maliyet fayda analizi, tamamen başkalarını düşünme, yani özgecilik, itibar kazanma gibi. Bu farklı motivasyonları anlamak, farklı bağışçı gruplarına özel, hani daha kişiselleştirilmiş mesajlar oluşturmanın temelini atıyor. Herkese aynı mesaj olmaz.
Anladım. Çok mantıklı. Yani herkese standart bir metin göndermek yerine adeta terzi işi çalışmak gerekiyor. Peki mesaj demişken etkili iletişim nasıl olmalı? Bu konuda ne diyor kaynak?
Burada duygusal çekicilik çok öne çıkıyor. Mesela araştırmalar gösteriyor ki empati ve merhamet uyandıran mesajlar bağış kararlarında acayip etkili. Hatta bir başka bulguya göre istatistiklerden ziyade tek bir insanın hani dokunaklı hikayesini anlatmak genelde daha vurucu oluyor. Tabii bir de işin şeffaflık boyutu var. Güven için bu elzem. İnsanlar paralarının nereye gittiğini bilmek istiyor. Bu da güveni pekiştiriyor doğal olarak.
Hikayeler ve şeffaflık. Anladım. Peki bu güçlü mesajları potansiyel bağışçılara ulaştırma yolları neler? Tek bir kanal yeter mi?
Yok, kesinlikle yetmez. Kaynak da zaten çok kanallı yaklaşımın önemini vurguluyor. Yani hem dijital kanalların, işte sosyal medya, e-posta, kitlesel fonlama gibi geniş erişimini ve maliyet avantajını kullanmak lazım. Hem de geleneksel kanalların, mesela yüz yüze görüşmelerin, belki postanın o kişisel dokunuşunu birleştirmek gerekiyor.
Özellikle sosyal medyanın o ağızdan ağza yayılma etkisi var ya, müthiş. Ya da kitlesel fonlama platformlarının sağladığı şeffaflık, topluluk katılımı, bunlar önemli başarı faktörleri. Yani büyük resme bakarsak, doğru kanal karması hedef kitleye ve kampanyanın amacına göre belirlenmeli.
Tamamdır, strateji, iletişim, kanallar hepsi önemli. Peki tüm bu çabaların temelinde yatan o güven meselesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik dedin ya, orayı biraz daha açalım mı?
Tabii, açalım. Bu işin belki de en hassas kısmı. Bağışların nereye gittiğini, faaliyetlerin ne kadar etkili olduğunu açıkça, düzenli bir şekilde paylaşmak. Araştırmacıların da dediği gibi bağışçı güvenini inanılmaz arttırıyor. Sadece mevcutları tutmakla kalmıyor, yenilerini de çekiyor. Bir de tabii etik standartlar var. İşte dürüstlük, bağışçının niyetine saygı, kişisel bilgilerin gizliliği gibi ilkeler. Bunlar kurumun itibarı için hayati önemde.
Anlıyorum. Yani bağış toplama dediğimiz şey sadece para istemek değil, aslında bir güven ilişkisi kurmak, bir itibar inşa etmek. Peki kampanya bitti, bağışlar toplandı, İş orada bitiyor mu?
Asla, asla bitmiyor. Makalenin vurguladığı çok önemli bir nokta daha var, sürekli gelişim. Her kampanyadan sonra oturup bir değerlendirme yapmak şart. Ne işe yaradı, ne yaramadı. İşte toplanan bağış miktarı, bağışçı sayısı, sosyal medya etkileşimi gibi metriklerle kampanyayı ölçmek ve bu verileri bir sonraki sefer daha iyi olmak için kullanmak gerekiyor. Yani STK'ların hani öğrenen organizasyonlar olması lazım diyor kaynak. Sürekli bir iyileştirme döngüsü. Bu da şu soruyu akla getiriyor. Kuruluşlar kampanyalarından gerçekten nasıl ders çıkarıyor? Bu kritik.
Harika. O zaman özetlersek, bu incelemeden senin için çıkardığımız temel dersler şunlar oldu. Başarılı bir bağış kampanyası için sağlam bir stratejik plan lazım, bağışçıyı derinlemesine anlamak, etkili ve duygusal bağ kuran çok kanallı bir iletişim kurmak, tam şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkesine bağlı kalmak ve tabii sürekli öğrenme kültürü, yani hatalardan ders çıkarıp hep daha iyiye gitme çabası gerekiyor.
Aynen öyle. Sana üzerinde düşünebileceğin bir son nokta bırakayım o zaman. Tüm bu kaynakları inceledikten sonra sivil toplum kuruluşlarının bağış toplama çabalarında insan faktörünün, yani güvenin, empatinin, hikaye anlatımının teknoloji ve strateji kadar, hatta belki onlardan daha fazla kritik olduğunu düşünmek lazım. Yani bağışçıyı sadece bir veri noktası, bir cüzdan gibi değil de davanın bir paydaşı, bir ortağı olarak görmek, kampanyaların ruhunu, samimiyetini ve belki de başarısını nasıl değiştirir, üzerine düşünmeye değer bence.
Kesinlikle öyle. Bu derinlemesine bakışta bize katıldığın için çok teşekkürler.